Ucu ayrı mı yapalım, içine mi atalım?
Kokusunda davet var dedikleri bu olsa gerek. Hani inceden inceye oluyor. Şimdi elimizdeki bütün kaynakları kullanıyoruz ki aşağı inerken taşımayalım diye. Yoksa şey değil yani. Evet, bu kaşığı da ben yaptım. Gerçi tam kaşık olmadı. Bu bunun olayı ne biliyor musun? Şey olacak bu. Her kampa geldiğimde biraz daha çalışacağım. Evde yapmayacağım yani. Yavaş yavaş artık belki bitecek. Güzel ha. Şuraya delik delsem böyle süper. Kaşık diye yola çıktık. Kepçe gibi kullanıyoruz. Güzel ama. Güzel. Eyvallah, açmışım. Evet. Çok güzel. Gördüğünüz gibi menemeni o kadar güzel yapmışız ki, yani yapıyoruz ki ateşsiz pişiyor yani. O kadar yani menemen olmaya hevesli içindekiler. Domatesi, ondan sonra biberi. Burası kaynaklar. Yani süper yer. Hiçbir şey yok. Evet. Şefimiz.